Geldik if only'ye. Şimdi if only çok büyük bir pişmanlık belirtiyor. Yani keşke şu umudum, keşke şu şansım olsaydı diyor. Ama genelde hani eğer bir umut varsa will ile birlikte kullanılır present tense'te. Eğer pişmanlıksa geçmiş zamanla birlikte kullanılır. Pişmanlıkta elden yapacak bir şey yoktur artık. Eğer ki if only I had a real choice in the matter, bu konuda gerçek bir şansım olsun isterdim diyorsanız I had zaten yokmuş. Seçememişiz. If only you didn't say him to go away, gitmesini söylemeseydin keşke demiş artık. If only I didn't lie to her, keşke ona yalan söylemeseydim. Ama geleceğe yönelik bir şeyler söylemek istiyorsanız da mesela if only I apply for this job, keşke bu işe başvursam. Geleceğe yönelik de konuşabiliyorsunuz eğer present tense ya da will kullanırsanız. Ama ben hep geçmiş zamandan pişmanlık gösterdiğim için if only burada elden gelemez, artık yapamayacağımız pişmanlıklar için gözüküyor.